Neden öldürdünüz? Pişman mısınız?
Herhalde bu kapıyı mı taradı, ne yaptı? Sonra içeride sesler oluştu.
Kapıyı kırdı, içeri daldı. Hem babasını hem de babaannesini gözünü kırpmadan katletti.
Yani biz oğlu olduğunu duyduk. Öz oğlu olduğunu duyduk.
yirmi sekiz yaşındaki Serkan Topal daha önce Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi gördü. Ancak rahatsızlığı bir türlü geçmedi.
yirmi sekiz yaşındaki Serkan Topal dün akşam babası ile babaannesinin oturduğu işte bu apartman dairesinin önüne geldi. Şüphe çekmemek için yüzünde maske vardı. Elindeki pompalı tüfekle önce kapıyı çaldı. Ancak açan olmayınca o tüfekle kapıya ateş etti. Daha sonra kapıya tekme attı ve içeri girdi.
Herhalde bu kapıyı mı taradı, ne yaptı? Sonra içeride sesler oluştu.
Serkan Topal içeri girdiğinde babaannesi bu odada işte tam bu koltuğun üstünde yemek yiyordu. Babası da içeride televizyon izliyordu. İkisi ne olduğunu anlamak için salona yöneldi. İşte Serkan Topal uzun namlulu tüfekle önce babaannesine ardından babasına ateş etti.
Silah seslerini duyan komşuları hemen polise haber verdi. Kapının dürbününden katilin apartmandan çıktığını gördüler.
Ben terör sandım. Vallahi yani o maskeli olunca bir de dedik herhalde yani böyle bir terörist saldırıyor yani. Çünkü böyle deli gibi ateş edildi yani. Böyle normal değildi yani.
Bildiğiniz profesyonel asker gibi yürüyüp çıktı.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri baba ve babaannenin cesetlerini buldu. Polisler de zanlının peşine düştü. Kısa sürede yeri tespit edildi.
Küçükçekmece Asayiş Büro Amirliği ekipleri babası ile babaannesini katleden Serkan Topal'ı gözaltına aldı ve Topal verdiği ilk ifadede suçunu itiraf etti. İşlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Pişman mısınız? Neden öldürdünüz babanızı, babaannenizi? Bir şey söylemeyecek misiniz?
Zanlının eşi kocasının psikolojik sorunları olduğunu söyledi. Babasını ve babaannesini öldürmekle suçlanan Topal tutuklanarak cezaevine gönderildi.